İlim Ahlakı. Metin Said Serdengeçti. İlim, bilmek manasında olup, Mücadele Suresi 11. ayette Allah içinizden iman edenleri yüceltir. Bunlardan kendilerine ilim verilmiş olanları ise kat kat derecelerle yükseltir ayeti ve Allahu Teala kime iyilik dilerse onu din alimi yapar ve dinine zarar verecek şeyleri ona bildirir. Doğruyu gösterir. Hadis-i şerifiyle de ve daha nice ayet ve hadislerle kıymeti bildirilmiş ve insanoğlu ilme teşvik edilmiştir. Dinimizin ilme verdiği kıymet ve ehemmiyet, daha ilk nazil olan ayetlerde kendini göstermektedir. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama oku emredilmiş ve bununla beraber neyi okuyacağı da yine Allah tarafından bildirilmiştir. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın hayatına bakıldığında görülecektir ki, o zat Kur'an'ın medeniyetiyle harikulade bir inkılap gerçekleştirmiş ve insanlığa hakiki insaniyeti öğretmesiyle bütün kalplerin sevgilisi, akılların öğreticisi, nefislerin terbiye edicisi ve ruhların sultanı olmuştur. Hal böyle olunca ahlaktan bahseden kişi, her ne ile alakalı olursa olsun, ahlakı onun hayatında arayacaktır. Çünkü onu terbiye eden Rabbidir. Biz bu yazımızı ilimle alakaları cihetiyle talebe, muallim yani öğretmen ve alimlerin ilim ahlakı adıyla üç başlık altında inceleyeceğiz. Talebe ve ilim ahlakı. Talebe, ilme talip olanlar, ilmi isteyenler manasında bir kelimedir. Ecdadımız, ilmin ahlak yapısını daha kelimeleri seçerken, kelimelerin içerisine yerleştirmiş gibidirler. Zira öğrenci için ilk adım istemekle alakalıdır. İlme bir değer verip kendisinde ona karşı ihtiyaç hissetmek ve bütün zorluklarıyla beraber zahiren bir şey elde edilmeyen ilme talip olmak, talebelik edebinin ilk ve ehemmiyetli bir adımı olsa gerektir. İlim, Gazali Hazretlerinin ihyasında kalbin ibadeti, sırrın namazı ve ruhu Allah'a yaklaştıran bir sıfat olarak tarif edilmiştir. Bu noktada talebenin nefsini kötülüklerden temizleme niyeti ve çalışması içerisinde olması gerekmektedir. Bir işe niyet ise o işin ruhu, temeli, esasıdır. Talebe kendisine şu soruyu sormalıdır. Benim beklentim ne? Hedefim nedir? Neticede nereye ulaşmak istiyorum?
Eğer bunları tanımlayabilirse, kaleme daha sıkı sarılacaktır. Daha da önemlisi, hocasını ve kitabını akıllıca seçecektir. Seçici olacaktır. Bu seçimden sonra talebe, gerek hocasına karşı, gerekse okuduğu derslere karşı, öncelikle olabildiğince mütevazı olmalıdır. Hocasını, veli nimeti bilmeli, onda olan iyileri alabildiğince almalıdır. Bilmelidir ki muhatap olduğu ilmin kapısı hocasıdır. Bu meseleyi Fahrettin Razi Hazretleri, Kehf suresindeki Hızır aleyhisselam ve Musa aleyhisselam arasında geçen hadiseyi tefsir ederken genişçe izah etmiştir. Talebe okuduğu dersleri için, bu benim dersimdir, ben kendi nefsimin ıslahı için okuyorum demelidir. Her talim ettiği dersi özümsemeli, öğrenmeden geçmemelidir. Veyahut sırf başkasına taşıyıcılık yapmak, kendini biliyor göstermek için de okumamalıdır. Bununla beraber hakikat ilmi tahsil eden bir talebe, okuduğu hakikat derslerini kendi malı ve telifi gibi hissedip sahip çıkmalı ve hayatının en mühim vazifesini onun neşir ve hizmeti bilmelidir. İlmin bu hizmetini üstlenenler, talebe-i ulûm denilen özel bir tanımlama içerisinde değerlendirilmişlerdir. İmam Şafii Hazretleri gibi zatlar, talebe-i ulûmun hatta uykusu dahi ibadet sayılır demekle onların kıymetine ayrıca vurgu yapmışlardır. Talebenin bir özelliği de kafasını ilim haricinde işlerle meşgul etmemektir. Zaman ileri bakıldığında çok uzun görünebilir. Fakat geriye dönüp bakıldığında ise ne kadar hızla akıp gittiği bilinecektir. Talebe zamanı bulduğu an bilmeli ve sadece dersiyle meşgul olmalıdır. Yaşadığımız asırda eğitimin kalitesinin bu derece düşmüş olmasını, talebelerin okuduğu fenlere karşı bu derece lakaytlığını izah etmek çok güç olmasa gerektir. Ne var ki doğruyu bilen çok, lakin uygulayan neredeyse yok. İlim talebesinin talebe-i ulumun şehit olduklarında hatırından çıkarmaması elzemdir. Hedefinde rızayı ilahi olan bir talebe, ilimle meşgul olduğu zamanlarını kayıp değil, belki bu uğurda ölse, şehitlik gibi ulvi bir makam kazanacağı idealiyle azmini ortaya koyabilmelidir. Bediüzzaman Hazretleri, ilim talebelerinin şehit olduklarını söyledikten sonra şöyle bir hadise nakleder. Ehli keşfel kuburun, yani kabir halini görebilenlerin müşahedesiyle, müteaddit vakaatta çok defa tahsil-i ulûm anında vefat eden bazı müştak ve ciddi talebe-i ulûm, şehitler gibi kendini hayatta ve kendi dersiyle meşgul görüyor.
Hatta meşhur bir ehli keşfel kubur, vefat eden ve ilmi sarf ve nahiv okuyan bir talebesinin kabrinde Münker Nekir'e nasıl cevap verecek diye murakaba etmiş ve müşahede edip, şahit olup işitmiş ki, melek-i sual ondan sordu. Men Rabbüke, senin Rabbin kimdir? Dediği zaman, o nahiv dersiyle iştigal ederken, uğraşırken vefat eden talebe, o meleğin cevabında demiş. Men müptedadır, Rabbüke onun haberidir. Nahiv ilmince cevap vermiş. Kendini medresede zannetmiş. Muallim ve ilim ahlakı. Öğretmenlik, bildiğini birilerine aktarabilmek ve sahip olduğunuz değerlerin hayatının devamının değeri hakkında hangi kelimeyi kullansak az gelir kanaatindeyim. Fakat şuna hepimiz kaniyiz ki, alimin ölümü, alemin ölümü gibidir. Öğretmenlik denilince sadece bilgi aktarmak anlaşılmamalıdır. Çünkü insan bir şeyi anlatırken sadece dili kullanmaz. Belki bunlardan daha tesirli olan hal lisanı, niyet, siret yani iç güzelliği, ahlak gibi çok unsurlar vardır ki, eğer bunlar bilgi aktarımında bir öğretmende aktif halde değillerse, o öğretmen bir papağandan farksızdır. Büyüklerimiz insan kıyafetiyle karşılanır, konuşmasıyla uğurlanır demekle bu konuyu gayet veciz bir şekilde ifade etmişlerdir. Ceset ruhun evi olmakla beraber, cesedi ayakta tutan da ruhtur. Bedenin ihtiyaçları olduğu gibi, ruhun bedenden daha fazla ihtiyaçları olduğu kesindir. Ruhun ihtiyaçları elbette ki maddi değildir. Başta marifetullah, Allah'ı tanıma bilgisi olmakla beraber, hem dünyada hem ahirette kendisine lüzumlu olan her türlü bilgidir. Bunlar da muallimler, öğretmenler vasıtasıyla bizlere ulaşmaktadır. Aldığı ürünün ambalajına dikkat eden bir insan, elbette ki ilim tahsil ettiği kişinin ambalajına, yani ilimdeki ve ilim vermekteki ahlakına dikkat edecektir ve etmelidir. Muallim, öncelikle alimi mutlak olan Allah'a mümin olmalıdır. Zira bilginin kaynağı orasıdır. Bu bilgi ise ancak peygamberler aracılığıyla bizlere ulaşmaktadır. Demek muallimler, peygamberlere de mümin olmalıdırlar. Yani onların getirdikleri bilgiye, yani onların şeraitlerine ve diğer iman edilecek bütün bilgiye de. Muallim, talebesine karşı sevgiyle yaklaşmalı ve talebesini kendisine bırakılan bir emanet gibi görmelidir. Kainattaki en kıymettar varlığın insan olduğu bilinciyle hareket etmeli ve yetiştirilmesi en zor varlık olmakla beraber, Hazreti Ali Kerremallahu Vecehe'nin "Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum" sözündeki inceliğe göre hareket etmelidir.
Bir doğruyu anlatmanın sadece bir yönü olmadığını bilmemiz gerekmektedir. Meşhurdur. İçinde yarıya kadar su bulunan bir bardak hakkında iki şekilde söz varit olur. Birincisi bardağın yarısı boştur, diğeri bardağın yarısı doludur. Aynen bunun gibi muhatabı tahkirden kaçınmak, bilakis teşvikçi olmak lazım geldiğini muallimler katiyetle unutmamalıdırlar. Bediüzzaman Hazretlerinin alimi mürşit koyun olmalı, kuş olmamalı. Koyun kuzusuna süt, kuş yavrusuna kay, hazım olmamış gıda verir. Dediği gibi muallim anlatacağı konuyu kendisinde özümsemiş ve anlamış olmalı ki karşıya zarar vermesin. Temelden sağlam olmayan bir ev kısa zamanda yıkılacağı gibi temel bilgileri eksik olan talebenin ileride hem kendisine hem başkalarına zararlı olabileceği ihtimali göz ardı edilmemelidir. Muallim öğrettiği ilmi ve ameli öncelikle kendi hayatında tatbik etmelidir. Bu suretle hem daha tesirli olacaktır, kendinizi unutur da başkalarına mı emredersiniz? Ayet-i kerimesine muhalif hareket etmemiş olacaktır. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edilen bir hadis-i şerifte, Peygamberimiz, biz peygamberler herkese seviyesine göre muamele yapmak ve anlayabileceği şekilde hitap etmekle emrolunduk buyurmakla muallimlerin de dikkatlerini bu noktaya çekmektedir. Alim ve ilim ahlakı. Alim, bilen kişi manasına gelmektedir. Öğrenme ve öğretmenin bir adabı olduğu gibi, bilmenin de adabı, haysiyeti, izzeti vardır. Peygamberimiz, kıyamet gününde en ağır azabı görecek olan, Allahu Teala'nın ilminden kendisini faydalandırmadığı alimlerdir buyurmuştur. Toplumun çoğunluğu, az sayıda kalan alimlerin yönlendirmeleriyle hareket etmektedirler. Bu alimlerin çoğunluğunu da din alimleri teşkil etmektedir. Alimler, toplumda örnek alınan şahıslar olmaları hasebiyle, yaptıklarıyla mesul oldukları gibi, yapmadıklarından da mesuldürler. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ümmetimin helakı fena alimler ve cahil abidlerdendir. Fenaların en fenası fena alimler, iyilerin en iyisi iyi alimlerdir buyurmaktadır. Tesbihteki imame nasıl ki 99 taneyi bir arada tutuyor, alimler de toplumun bilgisi ve değer yargıları cihetiyle insanları bir arada tutan zatlardır. Eğer bir toplumda ilim ve alim haysiyeti kaybolmuşsa, o toplum daha felah bulamaz. Bunun içindir ki, bir yer fethedilmeden veya işgal edilmeden önce ilim adamları, dili, kültürü ihya veya gasp edilmektedir. Alim, ilmiyle amil olmadıkça gerçek bir alim sayılmaz.
İnsanlara anlattıklarından ziyade hayatında yaşadıklarıyla rehber olacaktır. Toplum dile değil, ele bakar. Anlattığı şeyler batıl bile olsa, anlattığı şeyi yaşamaya çalışanların toplum üzerinde tesiri tarih sayfalarında çoklukla mevcuttur. Alim için en kötü olansa, ilmiyle dalalete düşmesidir. Tarihin değişik zamanlarında ilmiyle dalalete düşen insanlar boy göstermiş. Diğer alimleri de ağına düşürüp toplumda zehir hükmüne geçmişlerdir. Halbuki alim bir mum gibidir. Kendisi eriyip kaybolmaya bedel, yüzlerce, binlerce nur saçan talebeler yetiştirmek durumundadır. Akıl insana Allah'ı tanımak için verilmiştir. Haddinden tecavüz ederse, hakkı batıl, batılı hak gösterecek derecede bozulacaktır. Bundan dolayıdır ki, istikamet en büyük keramettir denilmiştir. Alim hiçbir zaman ümera, yani idareciler kapısında maaş dilencisi konumuna düşmemelidir. Kendisi sıkıntıya girse bile, ilmin izzetine zarar gelmemelidir. Sahip olduğu bilgiyi, ilmi, dini alıp satılan bir meta gibi asla görmemelidir. Alimin ücreti Allah'tandır. En mühim mal varlığı ise iktisadıdır. Ve ey din alimleri! Ücretim az, ilmime rağbet yok diye mahzun olma. Çünkü mükafat-ı dünyeviye ihtiyaca bakar, kıymeti zatiyeye bakmaz. Meziyeti zatiye ise mükafat-ı uhreviyeye nazırdır. Öyleyse zati olan meziyetini mükafat-ı uhreviyeye sakla. Birkaç kuruşluk dünya metaına satma. Allah'ı hatırlatan ve Allah'a yaklaştıran cihetleriyle öğreten ve öğrenenden başka dünyada her ne varsa melundur. Hadis-i şerifi konuyu bütün cihetleriyle hulasa etmeye kafidir. Bilen, öğrenen, dinleyen veya ilmi sevenlerden biri ol. Beşincisi olma, helak olursun. Fi emanillah.